Uzun bir aradan sonra herkese yeniden selamlar. Biliyorsunuz iPhone 16 ve iPhone 16 Pro Max serisi aslında birçok detayıyla sosyal medyada önümüze düştü. Detaylarıyla alakalı, boyutlarıyla alakalı fikir sahibi olduk aşağı yukarı. Ayın 9'unda da 9 Eylül'de de resmi lansman yapılacak. Şimdi oraya geleceğiz. Telefon detaylarıyla alakalı, bildiğimiz detaylarla alakalı kısa bir güncelleme yapacağız. Bilgilerimizi tazeleyeceğiz. Ancak bildiğiniz gibi tabii kılıf üreticileri de, aksesuar üreticileri de arka planda hızlı bir şekilde çalışıyorlar. Benim elimde de Benks'ten gelen çok güzel bir kılıf seti var. Ve ayrıca elimde bir adet de iPhone 16 Pro Max Dummy'si var. Hem Benks'in iPhone 16 için neler ürettiğine hem de iPhone 16 ve 16 Pro Max serisinde bizi nelerin beklediğine hızlıca bir göz atalım. iPhone 15 Pro Max'i kutusundan çıkaralım ve iPhone 16 Pro Max ile yan yana bir koyalım. Çünkü aralarında bazı farklılıklar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlardan ilki aslında boyutla alakalı Twitter'da paylaşmıştım ama gördüğünüz gibi burada yan yana koyduğum zaman alttan hiza aldığımda üst tarafta 16 Pro Max'in biraz daha gelmesi muhtemel, 16 Pro Max'in biraz daha büyük olduğunu görebiliyorsunuz. En olarak arada bir fark yok. Belki milimetrik bir fark olabilir ama şu anda elimle hissedebildiğim bir fark yok aslında. 16 Pro Max'in dummy'sinde aslında dikkat çeken en önemli unsur şurada gördüğünüz. Burada içeriye doğru eğimli olan buton aslında herhalde fotoğraf için kullanacağımız buton olacak. Çünkü bununla alakalı söylentileri biliyorsunuz. Siz de muhtemelen sosyal medyada takip ettiniz, gördünüz. Bunun birçok fonksiyonun olacağı söyleniyor. Örneğin yarım basıldığı zaman netleyeceği, normal fotoğraf makinelerinde olduğu gibi ve tam basıldığında da fotoğraf çekeceği üzerine bir senaryo var. Aynı zamanda üzerinde parmağınızı kaydırarak zoom yapabilmeniz de mümkün olacak deniyor. Bu arada dummy de oldukça şık çünkü üzerine bastığınız zaman sesini de duyabiliyorsunuz tuşların. Şöyle mikrofonuma yaklaştırayım. Diğer tarafta pek bir değişiklik yok. Action butonu, ses açma kapama butonu ve sim kart yuvası da gördüğünüz gibi burada yerini almış durumda. Şimdi isterseniz kutuları bir açalım. Ne var içinde bunların bir görelim. 3 adet kılıf var önümüzde. Gerçek Kevlar bir kılıf. Benks'in kılıflarını zaten kullanıyorum. Siz de kullanıyorsunuz. Birçoğunuz kullanıyorsunuz. 16 Pro Max serisi için aynı tarzda bir kılıf var şu anda elimde. Telefonu dummy'yi içine bir koyalım bakalım nasıl olacak. Evet de cuk diye oturdu gördüğünüz gibi. Bunun aynısından 15 Pro Max için bir tane var elimde. Kullanmayı seviyorum çünkü diğerine göre, şu elimdeki kılıfa göre biraz daha kalın ama koruma açısından oldukça güzel, faydalı bir kılıf olduğunu söyleyebilirim. Bakalım bir diğer kutuda ne var? Bu da oldukça güzel. Aslında Bu da şu elimdeki kılıfın farklı bir rengi gibi düşünebilirsiniz. Elbette 15 Pro Max için bu ve bu 16 Pro Max için ama yapı olarak birbirleriyle aynı kılıflar, sadece farklı cihazlar için. Buna da bir oturtalım kılıfımızı. Bu da şık bir kılıfmış. Pro Max için. Evet, ikincisini de kenara koyalım. Bakalım 3 numarada ne var? 3 numarada elimdekinin aynısı var. Gördüğünüz gibi şu anda 15 Pro Max için kullandığım kılıfın aynısının 16 Pro Max için olan bir versiyonu elimde. Bu da yine Kevlar ile üretilmiş oldukça sağlam kılıflar. Biliyorsunuz 15 Pro Max ile aslında bunu ben bir kere düşürmüştüm. Şu köşeyi göstereyim size, tatilde paylaşmıştım hatta. Beton zemine düşürdüm. Telefonda hiçbir şey yoktu. Kılıfın kenarı sadece birazcık çizildi burada ama iç tarafında ya da telefonda herhangi bir hasar oluşmadı. Yani ince görünüyor vesaire ama iyi koruyor. Ben yine de herhalde bu tarz bir kılıfın buna nazaran daha koruyucu olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim kendi tecrübelerimden. Şimdi bunu da bir alalım madem hepsini taktık. Evet, oldukça iyi oturuyor. Yani bu kılıflar üretildiğine göre bu elimizdeki dummy'nin de gelecek olan telefon olacağına emin olabiliriz gibi bir durum var aslında burada. Aynı seriden yeni versiyon içinde bir kılıf var. Evet, elimizde 3 tane çok güzel kılıf oldu. Benks'e teşekkür edelim buradan. Kendi adıma 16 Pro Max siparişini verdiğimde değişe değişe kullanabileceğim bir kılıf serisine sahip oldum şimdi. Bunların yanında ne var bu arada? Kenara koyalım. Telefonun arkasında aslında büyük telefonlar için oldukça ideal bir durum bu. Özellikle gece yatarken yüzüme gözüme düşürebiliyorum. Hatta şu anda elimdeki modelde bu kılıfla birebir uyuşan bir model. Buraya oldukça sağlam bir şekilde yapışan bir mekanizması var. İsterseniz buradan açıp şöyle kullanabiliyorsunuz. Ya da bir diğer fonksiyonu ise şu ortadaki arkadaşı yukarı kaldırıp parmağınızı araya sokuyorsunuz. Kusura bakmayın. Benim için uygun parmak bu. Ve telefonu kullanıyorsunuz bu şekilde. Böyle sağa sola aşağı yukarı ulaşamadığınız zamanlarda, çünkü büyük telefonlarda bu sıkıntı, eskiden iPhone 4 ile bunları problemsiz bir şekilde yapıyorduk ama şu anda bu büyük cihazlarla biraz sıkıntı olabiliyor. Ama bu mekanizma sayesinde Biraz da sağlam çekmeniz lazım. İyi yapışıyor. Net söyleyeyim. Yani şu şekilde yere düşürmeniz zor. Kullanışlı ve bu arada bunu çevirebiliyorsunuz da tabii. İstediğiniz yöne doğru. Hatta şöyle bile koyabiliriz demek ki bunu. Şöyle göstereyim. Bunu da şimdi keşfettim bu arada. Değişik değişik şekillerde yerleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Keyfinize göre. Böyle de bir aksesuarımız var. Bunu çekerek çıkartmak daha mantıklı sanırım. Diğeri aslında aynı fonksiyona sahip, farklı bir yüzeyi var sadece. Aynı şekilde sağlam bir şekilde yapışan ve çevirebileceğiniz bir mekanizması var. Hatta parmağı sokup da çevirebiliyorsunuz şu şekilde. Pratik bir ürün. Şimdi gelelim iPhone 16 ve 16 Pro serisine arkadaşlar. Bizleri neler bekliyor dedik. Öncelikle güzel bir söylenti, gerçekleşirse çok sevineceğim. Bu seneki modellerde chipset ayrımı olmayacak gibi bir söylenti var. Yani nasıldı bundan önce? İşte iPhone 15 Pro Max çıktığında yeni bir chipsetle çıkıyordu. Ancak iPhone 15'ler bir önceki senenin Pro versiyonuna ait chipseti alıyorlardı ve o şekilde devam ediyorlardı. Bu sene çıkacak modellerde bir chipset ayrımı yapılmayacağı söyleniyor. Bunun sebebinin de aslında Apple Intelligence olarak duyurulan özelliği destekleyecek güçte bir işlemciye ihtiyaç olduğu söyleniyor. Bu işimize gelir elbette. Umarım bu şekilde çıkar. Renklerle alakalı birkaç söylenti var. Yani yayınlanan dummy'ler çok canlı renklere sahip, koyu renklere sahip. Apple biliyorsunuz bundan önceki senelerde biraz açık renkler tercih etti. Mavisi ışık altında beyaz gibiydi, sarısı beyaz gibiydi. Yani oldukça az renk koydu telefonların üzerine, öyle söyleyelim. Şu anda gördüğümüz dummy'lerde oldukça yoğun bir renk var. Bilmiyorum bu şekilde gelir mi? Ancak optik olarak çok büyük bir değişiklik yok. Sadece iki tane kamera alt alta konumlandırılmış. İkisi de büyük görünüyor kameraların. Muhtemelen de bu şekilde karşımıza çıkacak. Bir diğer söylenti ise Pro olmayan serilerinde bir action butonuna, hareket butonuna kavuşacağı yönünde. iPhone 15 serisiyle hayatımıza giren bu action butonu ki ben oldukça faydalanıyorum, 16 serisiyle birlikte Pro olmayan modellere de eklenecek gibi bir söylenti var. Umarım bu şekilde olur. Oldukça faydalı işlere atayabileceğiniz bir kısa yol olduğunu söyleyebilirim. Telefonların boyutları az önceki dummy'de de gördüğümüz gibi biraz daha büyüyor. iPhone 16'da 6.3 inçlik bir boyuta ilerliyoruz ve iPhone 16 Pro Max ise 6.9 inçe kadar geliyor. Görünen o ki ve elimizdeki dummy de aslında bunu bize onaylıyor. iPhone 16 serisindeki bir başka beklenti ise mikro lens kullanılan OLED ekranlar olacak arkadaşlar. Bunun bize getirisi iki yönde olacak. Birincisi arttırılmış ekran parlaklığı. İkincisi ise buna rağmen daha düşük güç tüketimi ve daha uzun bir pil ömrü sunmak konusunda bize yardımcı olabilir. 16 Pro serisinde ise Wi-Fi 7 teknolojisi kullanacak deniyor. Bu Wi-Fi 6 teknolojisine göre 2,5 daha hızlı bir data transferi sağlayabilen, veri transferi sağlayabilen bir teknoloji 16 Pro serisinde olması bekleniyor. 16 serisinde muhtemelen olmayacak deniyor. Bir sürpriz olabilir ama bu da beklentiler arasında yerini alıyor.
Son olarak bir beklenti ise pil teknolojisinde stacked pil teknolojisi kullanacağı söyleniyor. Bunlar halihazırda günümüzde e-otomobillerde kullanılan, tıbbi cihazlarda kullanılan bir sistem. Daha uzun pil ömrü sağlayabiliyor. Yani pil ömrünüzün, pil sağlığınızın daha yavaş bir şekilde yaşlanmasına olanak sağlayabiliyor. Bunun dışında da 40 wattlık kablolu ve 20 wattlık da kablosuz şarj desteği olacağı söyleniyor. Bunlar beklentiler. Elimizdeki demoyu gördük, elimizdeki dummy telefonu gördük ve Benks'in bize gönderdiği bununla alakalı kılıfları da gördük. Cuk diye içine oturuyor muhtemelen. Bu gördüğümüz şey aslında çıkacak telefonla aynı olacak. Ürün linklerini ilgilisi için açıklama kısmına bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.